TeknoEr kanalından hepinize merhaba. Bu videomda YouTube'a video yükleyenlerin başına gelen video işlenmeme sorununun çözümünü anlatacağım. Ben de bu sorunu yaşadım. Daha sonra araştırdım ve öğrendim ki bu sorunu yaşayan birçok kişi var. Çözümü de tam olarak bulunamamış. Ben de biraz uğraştım ve çözümü buldum. İki yöntem var bunun için. Zaman kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar, birinci yöntem olarak videonun uzantısını değiştireceğiz. Normalde YouTube MP4 uzantısı kabul eder ama bu gibi durumlarda uzantıyı değiştiriyoruz. Şimdi yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Eğer videonuzu YouTube'a yüklemeye çalıştığınızda videonuz işlenmiyorsa veya %0 ve %99'da takılı kalıyorsa şu dönüştürücü sitesine giriyorsunuz. Yani farklı dönüştürücü siteleri var ama ben bunu beğendim. Her türlü eklenti var. Sizin mevcut videonuzun uzantısını seçiyorsunuz şuradan. Mesela bakın ben göstereyim. Deneme videosu çekmiştim. Özelliklerine bakıyorum. Bakın MP4 diyor. Buradan MP4'ü seçiyorum. Videoya geliyorum. Nerede MP4? Evet, şurada seçiyorum MP4'ü. Ben çözümü MKV'de buldum. Buradan da MKV'yi seçiyorum. Siz de MKV'yi seçin, deneyin. Daha sonra dosyaları seçin diyoruz buradan. Hemen şuradan çektiğim videoyu seçiyorum. Şimdi dönüştür diyoruz. Bu dönüştükten sonra ben indirmeyeceğim arkadaşlar. Siz şuradan indireceksiniz. Şurada indir yazacak. Buradan indireceksiniz ve daha sonra YouTube'a tekrar yüklemeyi deneyin. Eğer yükleniyorsa sıkıntı yok. Yüklenmiyorsa buraya gelip tekrar MP4'e, MKV'yi zaten dönüştürmüş olacaksınız. MOVA, AVI'ye bunları dönüştürün ve deneyin. Belki onlarla da çözüme ulaşabilirsiniz. Bakın şuradan indireceksiniz siz. Ben şimdi indirmiyorum. Bu arada bu sitenin linkini açıklamaya ben bırakacağım. Bu birinci yolumuzdu. Şimdi ikinci yola geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci yol şu. Bakın şunu bir kapatayım ben. Kanalınıza geliyorsunuz. Şuradan ayarlar diyorsunuz. Bu ikinci yol bu arada 15 dakikadan uzun videolarınız için geçerli. Şuradan kanal diyorsunuz. Özellik uygunluğu.
Bakın 15 dakikadan uzunsa videonuz, eğer bu özellik etkin değilse YouTube'a yükleyemezsiniz o videoyu. Bu özelliğin etkin olması lazım. Bunun etkin olması için de bakın şurada da yazıyor, numaranızı doğrulamanız lazım. Bunun için de doğrulama yerine geliyorsunuz. Orada sizden e-posta adresi falan istiyorlar. Bunları yazıyorsunuz. Şimdi ben yaptığım için gösteremeyeceğim. Daha sonra size bir mail falan geliyor. Oradan onay veriyorsunuz. Bunun sonunda doğrulama işleminiz tamamlanmış oluyor. Ve artık 15 dakikadan uzun videolar yükleyebiliyorsunuz. Bir sıkıntı çıkmıyor. İnşallah videom size faydalı olmuştur. İnşallah videolarınızı YouTube'a yükleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.